Bir teyze yıkadım. 80-85 yaşlarındaydı. Morga geldiğinde birkaç bayan yakını vardı. Bir kişiyi yanıma aldım. Sonra tam ben kefenini hazırlarken teneşire yatırdım teyzeyi. Arkamı dönüp kefen kesmeye başladığımda geri döndüm. Teyze elini üzerine kapatmıştı. Kıyafetlerini daha çıkarmamıştım teyzenin. Sonra ben yanımda da kimse yoktu. Sonra döndüm baktım, şaşırdım tabii, biraz da ürktüm. Sonra elini aldım, yanına tekrar koydum. Arkamı döndüm, yine kefen kesmeye devam ettim. Döndüm, yine aynı şekilde üzerine kapatmıştı. Bu olay 3 defa gerçekleşti. Sonra anladım ben. Teyzenin kulağına eğilip dedim ki teyzeciğim merak etme, ben senin hiçbir yerine bakmayacağım. Mahremiyete çok dikkat ediyorum. İçin rahat olsun dedim. Sonra tekrar düzelttim ve yıkama işlemine başladım ve bir daha da elini teyze koymadı. Benim çok dikkatimi çekmişti bu olay. Çıkınca cenaze yakınını çağırdım. Merak ettim. Acaba nasıl bir hayat sürdü ki böyle bir şey yaptı? Bana söylediği şuydu. Kızım o hiç evlenmedi. Kız daha dedi. Ve kimsenin yanında daha bir saçını telini göstermemişti dedi. Ben bundan çok etkilendim. Şu hadisi şerif geldi aklıma. Nasıl yaşarsak öyle ölürüz. Nasıl ölürsek öyle diriliriz.